Kanserden korkmayın, geç kalmaktan korkun.
Meme Kanseri Farkındalık Haftası kapsamında Öğretmenler ve Usta Öğreticiler Derneği, Samsun Büyükşehir Belediyesi, Samsun İl Sağlık Müdürlüğü, Kızılay ve Lösam İşbirliği ile kermes düzenlendi. Etkinlikte kadınlar tarafından yapılan el emeği birçok ürün görücüye çıktı. Lösam Samsun Sözcüsü Sema Danışmaz ve Samsun Öğretmenler ve Usta Öğreticiler Derneği Başkanı Ayşegül Dama kermes hakkında bilgi verdiler.
Üreten kadınların ellerinde ürettiklerini satış ortamı yaratıp onların bütçelerine katkıda bulunalım. Amaç o. Sağ olsun LÖSAM kurucumuz Sema Hanım hemen ekip kurup topladı geldi. Birlikteyiz, buradayız. Bu hanımları unutmadık. Hanımlarımız zaten üretiyorlar, hiç durmuyorlar. Çok güzel ürünleri var. İnşallah 3 gün burada güzel bir satış elde edecekler.
Burada arkadaşlarımızın amacı sadece burada ürünlerini satmak değil, meme kanserine de farkındalık yaratmak. Burada benim gibi meme kanseri olan birçok arkadaşımız var. İki tanesi zaten yanımızda. Biz diyoruz ki farkında olun. Her şeyin, bir tek meme kanseri değil, her şeyin farkında olun. 6 ayda bir, senede bir gidip check-up yaptırın.
Ayrıca meme kanserini yenen kadınlar hastalıktaki erken tanının ve periyodik kontrollerin büyük önem taşıdığını belirttiler.
Kanser olmak kötü bir hastalık olarak algılanmamalı diye düşünüyorum. Kontrollerini yapsınlar. Oldu ki bir şey çıktı ve doktoru dedi ki kansersiniz. Korkulacak bir şey yok.
Ben yendim kanseri. Ben şunu söylüyorum, kanserden korkmayın, geç kalmaktan korkun diyorum. Herkes kontrollerini ihmal etmesin. Ben aynı zamanda üretiyorum. Ürettiklerimi burada arkadaşlarımızla buluşturuyoruz. Dediğim gibi kontrol, başka hiçbir şey değil.
Bence korkmamalıyız. Geç kalmaktan korkmalıyız. Artık kanserin erkek bayanı yok. Herkes senede bir ya da 6 ayda bir kontrol etmesi lazım kendini.
Kanserden korkmayın, geç kalmaktan korkun.